Nereye atlarsan atla.
Bak pislik ya. Pislik işte.
Atla ya, atla.
Yine sorumluluğu bana attı.
<chuckles> Ben hayatta sorumluluk sevmeyen bir insanım kardeşim.
Peki fark ettim.
<laughs> Söyledi dondurmacı.
Dondurmacı ya.
Oğlum ben üşüyorum, bir yerden götüme götüme soğuk geliyor ama.
Ulan nereye iniyoruz? Hangi map bu? Ha tamam. Arenaya inek mi?
Bildiğin map mi?
Arena çok kötü. Arena sıkıntı.
Ozan sendeyiz.
Alo.
Şuraya gider miyiz?
Sikim seni arıyor.
Şuraya gidebilir miyiz?
Sikim vallahi.
Yani çok uzak olur herhâlde ya.
Çok mu uzak?
Oğlum ben Gara'ya bak.
Gideriz be.
Hadi deneyelim amına koyayım.
Canka.
Ben
Gara'ya
Deneyek.
hiçbir şeye dokunmuyorum ha.
Gara'ya şeye bassana şu
Bastım.
Takibe bastınız mı?
atlayınca ha.
Bastım ben, bastım. Tek yetmiş kişi, yetmiş dört kişi var şu an. yetmiş iki, altmış sekiz, altmış yedi.
Ama Mordor'un kara dağlarına mı çıkaracağım bizi? Atla gari atla, ne yapıyorsun?
Atlıyoruz.
Hiçbir şeye dokunmayınca senle mi gidiyoruz Gara?
Benle geliyorsunuz.
Sen dokanıyor muydun? Cenki.
Ha, Gara'yla geliyoruz. O, müthiş.
Ha. Baksana ya. Donlarımıza bak ama.
Bakalım yetişebilecek mi?
Yani yetişemez ya.
Mümkün değil ya.
<chuckles>
Bak.
Haritaya iniyorum. Şuraya iniyorum. Şuraya iniyorum.
İn, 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 in.
Bu ne, gene beceremedim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bundan sonra bizde mi kontrol, yine sende mi?
Yine bende.
Hayır, burada F, F'ye basıyorsun. Ben şu an aldım kontrolü. F'yi alıyorum. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Şuraya gitmiyoruz
Oğlum
Şuraya inek.
mu?
Şuraya şuraya.
şuradaki evlere
Havuzlu
Küçük yere inek.
gidelim, evlere gidelim, evlere gidelim.
havuzlu yere git, havuzlu yere.
Hayır hayır küçüğe inek.
Aynen, aynen.
Küçüğe inek. Küçüğe inek.
Havuzlu yerlere gidin, havuzlu.
Oğlum şurada havuzluya gidelim.
Ben havuza ineceğim bak şimdi izle. O o o inemedim <laughs> oraya koyayım. Ula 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 gidiyoruz, yirmi gidiyoruz.
Var mıydı etrafta biri?
Yirmiye gitmeyin hadi gidelim.
Ha, yok.
Var var arkamda var.
Ben bakmadım ya.
Arkamda var. Arkamda var.
Ben ahıra gidiyorum, ahıra gidiyorum ben.
Biz dört kişiyiz bu arada biliyor musunuz?
Ağır mı varmış lan burada?
Evet, evet biliyorum. Ya da dur la şurada garajda bir şeyler var herhâlde.
Bu ne, beşli mi atıyor? Ben burada adam vurana kadar anasını adam beni vurur beş tane. Ne haber lan? O kim?
İyi lan sen.
Biz, sen misin lan o?
<chuckles>
Allah cezanı.
Oğlum. Ben ahıra gidiyorum. Bir şeyler aldım.
Ya Allah her yerden ses geliyor ya.
Ahırda da var herhâlde adam. Var var. Ahırda adam var.
Şu an vur,
Ahırda adam var.
Vur lan öldür o zaman şerefsiz.
vur oğlum vur.
Ne soruyorsun bize? Ne yapak?
Allah Allah. Aa, orada adam var.
<chuckles> Biz de mi gelek?
Aa, orada adam var. Hayır, ölecek ben biliyorum.
Gelin amına koyayım birlikte öldürelim.
Oğlum sen bizden iyi oynuyorsun lan. Sen gene adam madam vuruyorsun. Biz ne yapalım? Elindeki silahı görsen adam vur, adam şey der.
Ölme lan ölme geldim.
Oğlum adamda pompalı var.
Uzaktan vur, uzaktan.
Nerede? Yukarıda mı?
Burada samanın arkasında.
Nerede lan?
Öldün mü? Can yere yığılmış oğlum, gitsene yanına.
Yo ben öldürdüm la öldürdüm öldürdüm.
Öldürdün mü?
<chuckles> Ya manyak adama sıkıyor yerdeki.
Ölüye sıkıyor.
<laughs>
Ölüye sıkıyorum amına
Oo,
Ulan amına koyayım ya.
koyayım.
gel gel gel, silah var burada, gel.
yedi altmış ikileri alıyorum abi. Ben M K on iki iyi mi?
yedi altmış iki lira. Fena değil al. Senin sanki neyin var ki, al işte.
Dragunov diye bir şey var abi.
Ya şunu attığını da bunu da anlamıyorum ne olduğunu.
Aha ben biraz giyineyim amına koyayım.
Burada yelek melek var işte, seviye iki bir yelek var.
Kask var.
Evin üst üst evin üst katında şey falan var.
Kask kask. Seviye iki kask var.
Yelek var, kask iki var. Yani başka da bir şey yok zaten. Şey, kar doksan sekiz buldum da anasını satayım şey yok ya. Dürbün bulamadım bir.
Evet abi ne yapıyoruz? Burada ne var? Helmet mi var? Benim helmet yüzde yüz mü?
Ya Allah bismillah.
Tamam yüzde yüz abi. Hadi Ozan gidek bir yerlere.
Hadi gidelim.
Ne tarafa gidek?
Ne bileyim oğlum, sarhoş olan benim ya.
Altında yana. Allah bizden bizden ayık durtursun. Ben bugün bir şey değişmedim düşün.
Gel Ozan gel gidek.
Traktör alan
Araba var mı araba? Araba var mı?
daha görmedim.
Ben gidiyorum bir yerlere. Yol, yola doğru gidiyorum.
Ben geliyorum, arkandan geliyorum. Biz alanın içinde miyiz ya? Aa, içindeyiz, güzel.
Hı hı.
Güzel güzel.
Yarak kürek hiçbir şey
Nereye gittiğimi hiç bilmiyorum
Ben
çıkmamış bize ya.
ya.
siyah dumanının altında.
Onur burada bir şey buldun mu bu evde?
Abi o evde seviye iki yelek var, hala duruyor orada. Bir de kask var, o da duruyor seviye iki.
Ulan işaretlesene oğlum.
Şu an evin üst katında ya, görürsün. O büyük ev var ya.
Nasıl işaretleniyor?
Ben de bilmiyorum nasıl işaretlenmiş.
Sağ tıklıyorsun üstüne.
Ha. Can, dondurmacı arabası buldum, getiriyorum.
<laughs> Yeter amına koyayım. Gerçek hayatta dondurmacı.
Ağır ya.
Seviye
Dondurmacı. Bir yerlerde bir sıkılmalar yaşanıyor ama bilmiyorum nerede.
var var. Seviye iki yeleği aldım.
Can dinle Can.
Diyor musun Can, senin var mı seviye iki?
Aha. Ha, ulan oğlum ya.
Can, senin dükkana böyle bir müzik koymamız lazım.
Ben seviye iki polis, polis vest var bende. Polis vest var kankiler.
Yok seviye iki ya.
Burada da var. Burada da var. Nasıl işaretliyorduk ya?
Orta tuş var ya, roll. Ona basıyor.
Ha tamam. Tamam. Bastım. Burada level iki polis vest var.
Geç. Şey bulursanız alın fazladan. Dürbün.
Dört numara kim ya? Yabancı değil mi o? Nasıl
Hı,
Gel
konuşacağız onunla?
yabancı.
Neye basınca konuşuluyordu?
şu yuk yukarı gidelim.
Gel yukarı gidelim.
Sen biliyorsun.
T,
Arabayla gidelim.
Onur sen biliyorsun.
Dur dur araba.
T mi K mı? Ya T.
A, dur dur.
Bindin mi oğlum?
Ha tamam hadi. Bindim bindim oğlum.
Ha?
Sen dondurma satışına başla.
Neye basınca konuşuluyor?
T T.
Hello.
Hello hello.
Ulan.
Brother. Brother.
Sağdan sağdan sağa git.
Zeki. Sen, sen Türksün lan Zeki.
Sağa git, sağa git, sağa git.
Ben Türk'üm, evet.
Zeki.
Oğlum
Biz de Türk'üz kral.
Oo süper. Memleket.
Oğlum
Memleket ben Ankara'dayım. Bebeler Bodrum'da. Ama senin sesin çok acayip geliyor amına koyayım.
Senin de
Evet, çok acayip geliyor çünkü odada
Yankı yapıyor. Banyoda mısın? Nasıl bir ses lan?
Sikeyim, sesini sikeyim ama.
Yok.
Kulağımı sikeyim.
Bilgisayar mikrofonundan konuşuyorum onun için. Yankı yapıyor.
Tamam anladım.
Kardeş Gözünü seveyim ya.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Ben, ben sarhoşum bak. Beni, Beni kabul edin.
Kulağımın içindesin, kulağımın içinden hissediyorum oğlum seni.
Oğlum hadi susun amına. Aha adam. Allah pardon.
Ya ne yapıyorsun ya?
Mikrofonumu kısayım isterseniz.
Ya çok az vurdum be. Hemen ağlama.
çok az mı vurdun? Yarım canım gitti. Ver bana.
Sana zahmet.
Bana şey ver, kit varsa ver.
Yok sana kit.
Allah kulağımı
Yavşak, yarım canım yok. Ne yapacağım
Şimdi nasıl?
Oğlum C dört var. Dur vereyim ben sana.
Kanka, Kız.
Bandaj vereyim. Bandaj vereyim.
Harika olacak.
Ban burada M K yedi var. M K kırk yedi var.
Loot'u yapıyorum yapıyorum yine üç Çok güzel, çok güzel.
Son ayarda şu anda. Şimdi nasıl?
Deyin
F'ye mi basıyorduk? T mi? Şu an iyi, şu an iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Tamam.
Tamam, yarrak gibi sesim var amına kodum. yüz kırk amına yedi altmış ikiden sadece on tane var lan. Neyse o kadar yaşamam zaten. Aa biri geliyor arabanın.
Araba araba geliyor, araba geliyor.
Ey yavrum ey, Osmanlı ordusu desenize.
<laughs> Lan biri bir can versin la.
Oğlum biri de bana şey versin ya.
Dur.
Canım yok
Burada dur bakayım. Yok mu oğlum şu tuvalete muvalete gir.
Lan yok.
Dur, nasıl atıyorum bandaj? Bandajı nasıl atıyorum?
I'ya bas, dışarıya at.
Yarısını falan atabiliyor muyum?
Oğlum, bu evin üst katı yok
Atabiliyorsun. beş de atıyorsun, üç de atıyorsun, istediğin kadar atıyorsun.
Gel gel burada attım.
At lan şerefsiz.
Gel burada attım.
Daha yarısını soruyor ya.
Oğlum ben ne yapayım? Ben sonra...
Ya kafama sıkan kimdi? Yavşak beni bu hale kim getirdi daha sen soruyorsun.
Tamam canın fullenecek işte abi.
<laughs> Hala fullenmedi.
Aha, araba var, araba var, araba var, araba var.
Nerede oğlum? Biri bizim Dondurmacıyı mı alıyor lan?
Sesi geliyor. Hayır.
Dondurmacı bizim ona göre ha.
Ben dışarıdayım.
Oğlum niye sıkıyor?
Şu arabayı vurak ya.
Gelin ya, gelin diğer evlere gidelim. Loot, loot yapalım.
Tamam gittiler.
Oğlum araba sesi geliyor bir yerden, haberin olsun.
Oho Onur sen geriden geliyorsun.
Oğlum ben duyuyorum, halen daha duyuyorum lan. Geriden gelsem ne olur?
Haritadan doğru yerde miyiz şu an?
Evet evet. Bakmadım ama evet evet.
Oğlum bakmadan niye <laughs> evet evet.
Şu evin, evin kapısından girmek istiyorum ya.
Hadi şuraya gidiyoruz.
Ben diğer evdeyim.
Şuraya gidiyoruz.
Diğer eve girdim. Burada kapı
Aşağı
Arkadaş ben şimdi
açıktı, kapı
gidiyoruz aşağı.
burada ölsem havan topu alayım lan.
açıktı, kapı açıktı.
Bu ne, geç geç. Ulan evlere bak. Bizim eve girseniz zaman bir sikim bulur. Gerçi benim evde bulursunuz da. Her yer tabanca ya. Ara bak. Tava yok.
Kaskım, kaskımın canı kalmamış. Neden? Canka kafama sıktı çünkü. Amına koyayım.
Amına koyayım ağlayacağım mı hala?
Ağlayacağım, ağlayacağım. Bir süre ağlayacağım.
Bana, bana yedi altmış iki lazım, haberiniz olsun ha.
Bana da kask lazım.
İban at.
Canka kafamdan vurdu.
İba, İban at. <laughs> Kask yollayayım.
Arkada. Aa buldum lan.
<laughs>
<chuckles> Pislik adam ya.
Hayır burada da her yer şey anasını. Şu ne lan? Sis var mı?
<chuckles>
Oğlum o bilerek vurmuş gibi davranıyorsun ama bilerek
Sis yok. Sersem mersem şunu sikeyim.
Şaka yapıyorum ya.
vurmadım abi.
Hiç umurumda değil biliyor musun?
Oğlum sen hani diğer eve giriyordun lan?
Evet biliyorum.
Ne sikime yanıma geldin?
Aşağıdaki evde kimse yok.
Ben mi?
Evet.
Oğlum ben bu eve giriyorum. Diğer eve giriyorum diye bir şey demedim ki.
Öyle mi dedin?
Ben diğer evlere giriyorum dedim.
Şu onları gören var mı?
Ne diyor bu amına koyayım ya? <laughs> Hiç tahammülüm yok ya. Öyle hayret bir şey ya. Nasıl inanırım sana?
Araba, Araba bulun lan, araba bulun ya.
Ya.
Böyle koşmayak.
Var araba don. Dondurmacımız var ya.
Bir tane araba var. Bir tane araba var. İki kişilik.
Hadi, Hadi bizi bir yere götür, burada loot yok hadi.
Bu ne Duckbill ya? Sikerler Duckbill ne amına koyayım? Akbil mi? Duckbill mi?
Sürekli, Sürekli koşma tuşu neydi ya?
Vallahi bilmiyorum ya.
Pol Polis West var burada.
Çekil kardeşim hadi çekil de geçelim biz de. Sen nereden buldun lan o kaskı?
Araba araba araba.
Benim ben. <chuckles>
Hı.
Beyler kırmızıya falan geliyoruz.
O benim. <chuckles>
Oğlum kırmızıdayız lan.
Gel çık çık çık. Değiliz lan aslında. Değil gibiyiz sanki.
Kardeş shift tuşuna basıyorsun.
Değiliz değiliz.
Değiliz değiliz. Shift'e basınca hızlı koşuyor ya.
Diğer evlere bakalım ya. Bu eve girilmiş.
Yo. Kara senin oralardan birileri birilerine sıkıyor. Bu mavi alan şeyinde bu amına kodum mavi. Ben şimdi bir tane mavi atacağım. Ne olduğunu bilmiyoruz. Alıp alıp duruyoruz siktirinin mavilerinde. beş band bandaj dursun ya. Bir de mavi atacağım bakayım. Neymiş bu mavi ya? Ne güzel attım ama. Ne oluyor? Ananı sikeyim. Buldum lan. Mavi alana bak. Mavi alan yapıyor. Tabii canım gidiyor mu lan acaba? Aa gidiyor, hem de çok gidiyor. Ananı sikeyim. Ne güzelmiş lan o cihaz öyle. Ananı sikeyim.
Mevcut al. Tamam. Mevcut.
dört x dürbün buldum.
Kanka mavi alan savunması çok güzelmiş lan.
Bende de var ya.
Yani mavi alan bulursan al. Al direkt buraya koy ya.
E, Ace otuz iki güzel silah mı ya?
Aa, bilmiyorum, görmem lazım. Görmeden de bilmiyorum. Bu ne lan? Biz buraya girmedik mi lan demin?
altı x dürbün buldum.
Ace otuz iki burada da var Ace otuz iki. Al al altı x al. Bir dağın tepesine çıkalım da adam vuralım azıcık ya. Demin zaten çok komik öldüm. Yokluğun varlığın bir.
Oo, Military Vest buldum level üç. Üf.
Ne diyorsun ya? Nasıl inanırım sana? Bu yürek ağır bana. Nereye gittiniz lan?
Oğlum sus biraz da sus. Sağ sol duyamıyoruz yarram.
Bana mı diyorsun yarram?
Sağ sol duyamıyoruz.
Tamam niye şimdi bana şey yapıyorsun ki yani? Bana amına koyayım. Duyma amına koyayım. Oğlum ben çok yanlış yere gidiyormuşum lan. Siz o taraftasınız, ben diğer tarafa koşuyorum. Benim dondurmacım nerede? Arabam nerede benim ya?
Airdrop attı mı bu ya?
Ben bakmıyorum şu an.
Biz bu evi savunalım bence ya. Burası güzel yer. Değil mi?
Neredesiniz? Beni alsanıza yanınıza şerefsizler.
Gelsene şerefsiz. <laughs> Allah Allah. Araba kim? Sen misin?
Benim. Yo ben değilim. Gelen ben değilim.
Araba var.
Ha bak dondurmacı var.
Oğlum. Daha da ses çıkar. <laughs> Daha da ses çıkar amına koyayım. Aa, alanda değiliz.
Aha, Maraş dondurmacısı geldi. Güzel.
Alanda değiliz.
Oğlum benim dondurmacıya.
Alan çarpma bana, çarpma bana. Heh, dur, biniyorum, bindim dondurmacıya.
Hadi kalkıyor kalkıyor. Aksaray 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 Aksaray.
Hadi alana gidiyoruz
Maraş
Ozan Ozan nerede?
Gara.
dondurması, Maraş.
Ozan nerede Ozan?
Ozan hadi Ozan, Ozan hadi.
La geliyorum ya oğlum.
La geliyorum ya oğlum.
Bana haritada bakın yan...
Onur, Onur şuraya gidelim.
Hı. Hı. Tamam sen bana tarif et. Sağ mı sol mu?
Yanıma gelin, yanıma gelin, yanıma gelin.
Aynen aynen.
Yanıma gelin.
Oğlum çalma şunu, çalma. Çok ses yaptırıyor.
Ha, ne yapıyorsun? Tırı mı alacaksın amına koyayım?
Yo, lootladın mı buraları Ozan?
Bu dondurma arabası
Yo daha yeni indik.
Yo.
Avrupa'da bir kültür, biliyor muydunuz bunu?
Ozan'a sordum ya. Neydi?
Yo dostum ne dedin anlamadım.
Bu dondurma arabaları Avrupa ülkelerinde bir kültür.
Sus lan. Burada level üç şey var. Military Vest var.
Anladım dostum.
<laughs>
Ne diyeyim dedim size bir dondurmacım var mı diyeyim amına koyayım ona ya.
O Siklemedi amına koyayım.
Allah ne diyeyim şimdi ya.
Araba mı geliyor? Bizden biri mi?
Hayır benim benim. Benim o benim.
Değil.
Oğlum çalma şunu. Ya göt ya. <laughs> Ya yapma yapma.
Ozan sen kime sıkıyorsun abi? Ben ineyim mi arabadan?
Şey var mı ya? İlaç milaç. Bende hiç ilaç yok.
Bende var ilaç, gel vereyim ben sana. Nasıl bölüyoruz?
Kayseri yolcusu kalmasın.
Kanka bir yerlerde durup bir saklanalım artık bence ya.
Ben arabanın içinde öleceğim herhalde ya. Hacı biz böyle bir dondurmacı arabası mı açsak acaba ya?
Vallahi bak çok iyi fikir ha. Ben yurt dışında kaldığım için burada var. Çok iyi iş yapıyorlar.
Neredesin sen?
Ben Norveç'teyim.
<laughs> Çok iyiymiş.
No Norveçli hep orada mı doğunca mı oldun? Nasıl oldun?
Yakında adamlar var.
Vallahi dedem bin dokuz yüz altmış sekizde gitmiş. Ondan sonra babam geliyor.
Aba.
Ondan sonra ben doğuyorum. Öyle oluyor.
Amına koyayım
Sen, sen
Amına koyayım sen bayağı
sen bayağı
harbi Norveçlisin ya.
Norveç.
Yok ya yapma. Türk oğlu Türküz ya. <laughs>
Ara araba bizden mi?
Boş ver boş ver. Bizden.
Bekle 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 bekle.
Evet bizden.
Lan hadi gezelim az ya.
Oğlum siz niye buranın içinde niye beklemiyoruz abi?
Canım sıkıldı benim, gel gezelim, dondurmacıdan gezelim.
Amına koyayım ya sen gel.
Bence bayağı Türksün kral.
Bence bayağı Türksün kral.
T R'yi görmüyor musunuz arkadaşlar?
Bir Aksaraylık var gibi, bir Aksaraylık.
Ta, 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 tam bir bot.
Ben biriyle çatışıyorum da siz geyiğindesiniz olayın.
Ya geyinde olacağım tabii.
Beraber
Bela benim kafam çok
Ben sana olacağım amına.
güzel ya.
güzel ya.
Nereden vuruyorsun lan, ben görmüyorum. Hani nereden vuruyorsun? Aa gördüm.
İşaret atın. Nereden sıkıyorlar?
Ben sıkıyorum abi şurada
İşaret atmayı
Nerede?
adamlar.
bilmiyorum ben. Daşın arkasında, gayanın arkasında.
Çıkmayın dışarıda takılmayın. Çekil çekil çekil. Aa, sen arkayı kollasana Onur. Arkayı kollasan.
Ya binelim dondurma.
Mouse'un ortasını iki kere tıkla.
Bende keskin nişancı var.
İşaret atacağın yere.
Bende altı x zoom var kanka.
Bende de var.
Ha.
Her şey
Bende çok iyi
Ben, ben
Onur'a da.
silah da var.
tıkladım da ben tıkladım da geri kapatamıyorum. Bunu nasıl kapatacağız?
Nerede Canka?
Tekrar yine basacaksın.
Şurada. Şurada.
Bir kere.
İşaretledin mi?
Ha sağ olasın.
Hı hı.
Tamam. Ağacın arkasında mı?
Arkadaşını canlandırmaya çalışıyor olabilir aynen.
Dondurmacıyı unutmayın ha.
Sen Kayserili misin?
Ben mi?
Evet.
Yok, Ankaralıyım.
Araba bizden mi?
Oo, Ankara.
Hayır değil.
Güzel.
Oğlum amına
Yakınız o zaman ya. Ben de Konyalıyım. Aslen. Konya
Baya, baya yakınız.
Aa, adam beni vurdu. Ben de onu vurdum. O da beni vurdu.
Nerede adam?
Beni
İşaretler misin?
Orada orada tam taşın arkasında.
Orası neresi? İşaretle abi.
Arkadaşı kaldır. Arkadaşı Gel buraya.
Ha, burada mı?
Kaldıracağım, kaldıracağım.
Aa, öldürdüler beni ya.
Ya Allah kahretsin ya.
Ben de onu öldürüyorum.
Araba nerede amına koyayım ya? Arabam nerede benim ya? Alan var.
Ölür ölür bu. Ölür o, ölür o. Bir tane var amına koyayım. Kaçın abi.
Araba nerede?
Dondurmacı diğer tarafta kaldı anasını satayım ya.
Benim canlanma ihtimalim var mı? Bir fişek mişek vardı. Var mı bu oyunda öyle bir şey?
Oğlum sis attım sana, ne güzel yapacaktım.
Abi.
Var bak var.
Nereden vuruldun lan? Aa gördüm gördüm gördüm.
O piçi vurdum ben, ölmedi ya.
İşaretlesene.
İşaretleyemedim.
Lanet olsun.
Herif de öldü. Sen,
Sen de gidiyorsun gibi.
Sakın. Sakın.
Nerede nerede?
Karşıda.
Sakın.
Taşın yanında.
Ben de öldüm. Oğlum sağda da var, sağda sağda. Sen siktir et, bize sis at, bizi kurtar. <laughs> Kardeşim gel gidelim.
Picasso.
Kader ortağım, kader ortağım.
Kardeş. İyi sürünüyoruz ha. Güzel.
Sikmeseler bari.
<laughs>
Aha gitti çocuk. E ben Ben de öyle bari.
Oğlum ikiniz de mi sürünüyorsunuz?
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz. Çok memnun
Eyvallah, Ben
Eyvallah, eline sağlık. Ben, memnun oldum ya.
Selamlar.
Aleykümselam. Size size ekliyorum arkadaşlar.
Ekle
Ya.
Ekle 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 oynarız. Ekle oynarız ya.
Tamam. Bu arada yaş kaç?
Sana kaç lazım?
otuz sekiz.
Vay be, ben de otuz altı.
Ben kaç?
Güzel.
Ben otuz beşim galiba ya.
O aralardayız. Hepimiz o aralardayız. Aynı yaşlardayız.
Aynen. Güzel, güzel.
Güzel güzel ekle gel hatta oynayalım.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Mantar keçi.